İhlas Yapı'nın 33 yıllık tecrübesiyle 25 bin konutluk kalite yolculuğunda ilk adımdı İhlas Yuva Evleri. Ayrıcalıklı yaşamların birincisi, on binlerce ailenin ev sahibi olmasını sağlayacak mutluluğun habercisiydi. Hemen ardından Marmara Evleri 1 geldi. Beylikdüzü, keyifli yarınlara merhaba dedi. Marmara Evleri 2, Marmara Evleri 3 ve Marmara Evleri 4 ile İhlas Yapı konforu Beylikdüzü'nü kucakladı. İhlas Yapı kalitesi İstanbul'a yayılmaya başladı. Isparta Kule'de yükselen Bizim Evler 1 ile aileler mutluluğa, Isparta Kule ayrıcalığa kavuştu. Bizim Evler 1'i, Bizim Evler 2, Bizim Evler 3, Bizim Evler 4, Bizim Evler 5, Bizim Evler 6, Bizim Evler 7 ve Bizim Evler 8 projeleri takip etti. Ve İstanbul sahillerine geldi sıra. İhlas Yapı, şehrin en şirin semtlerinden Güzelce'de denizi dört mevsim yaşamla bütünleyen Bizim Evler Güzelce projesiyle eşsiz bir güzelliğe imza attı. Bizim Evler markası sevgi ve güven dolu, sıcacık, kocaman bir aileye dönüştü. Konforun ve prestijin çıtasını her projesinde daha yükseğe taşıyan İhlas Yapı, 2023 yılı sonunda Bizim Evler 9 ve Bizim Evler 10 projelerini taahhüt edilenden bir yıl erken teslim ederek Bizim Evler ailesinin yeni üyelerini ayrıcalıklarla tanıştırdı. Yine Isparta Kule'de inşası devam eden Bizim Evler 11 projesiyle mutluluğu şehrin her noktasına taşımaya ve ailesini büyütmeye devam ediyor. İhlas Yapı, temelinde gelecek, yapısında mutluluk var.